Osmanlı Sarayı'na sıcak yaz ayları gelmiş. İkinci Mahmut dönemi. Saray nazırlarından birisi ağır hastalanıyor. Yüksek ateş, iştahsızlık, delirium, hekimbaşılar gelip gidiyor ama hastalığa bir türlü çare bulamıyorlar. Ne denedilerse bir türlü nazırı iyileştiremiyorlar. Aksine nazırın durumu kötüleşince saraya yeni tayin edilen genç bir hekim, adı bazı kaynaklarda Mehmet Salih Efendi diye geçiyor, devreye girer. Hastayı inceliyor ve şöyle diyor. Efendim, hararet fevkalade, vücudu soğutmak gerek. Kanın yoğunluğu artmış. Safra galeyana gelmiş. Yegane şifa karpuz. Saray mutfağında soğuk yenmesi bile sakıncalı olan bu meyve bir adamı mı tedavi edecek? Ama hekim kendinden emin tavırlarıyla karpuzun iyi geleceğini söyler ve bu şekilde emir verilir. Nazır üç gün boyunca sadece beyaz peynir ve karpuz yiyor ve de bol bol su içiyor. Dördüncü gün ayağa kalkıyor. Ateşi düşüyor, gözleri parlamaya başlıyor. Saray halkı da bunun üzerine karpuz tedavisini daha fazla kullanmaya başlıyorlar. Bu olay halk arasında da hızlıca yayılıyor ve İstanbul sokaklarında her derde deva karpuz suyu satmaya başlıyorlar. Ya bazı esnaflar dükkanlarının kapılarına karpuzumuz hekim reçetelidir diye tabela asıyorlar. Günümüzde de Türk milletinin vazgeçilmezi olan karpuzun böyle bir geçmişi olduğunu biliyor muydunuz?